Rus Devlet Savunma Sanayi Şirketi Başkanı Sergey Çemezov, Rusya'nın Türkiye'ye S-400 sevkiyatına ilişkin ilk anlaşmayı tamamıyla yerine getirdiğini, ikinci anlaşmanın Türkiye'nin kararına bağlı olduğunu ifade etti. Çemezov ayrıca ellerinde S-400 füze savunma sistemlerinin yer aldığı ülkeler de dahil olmak üzere bir dizi ülkenin yeni S-500 sistemlerini satın almakla ilgilendiğini ifade etti. Gazetecilere konuşan Rus Devlet Savunma Sanayi Şirketi Başkanı Sergey Çemezov, Türkiye'ye S-400 sevkiyatına ilişkin anlaşmanın tamamen kapandığını söyledi. Çemezov, sistemin tüm unsurları Türkiye'ye gönderildi. Rusya da kendi adına tüm ödemeyi aldı. İkinci anlaşmanın yerine getirilmesi Türkiye'nin kararına bağlı ifadelerini kullandı. Çemezov ayrıca şu an top Türkiye tarafında. Partnerlerimizin kararlarını bekliyoruz. Rosoboronexport Türk tarafıyla sürekli temas halinde ve daha fazla işbirliği gerçekleştirilmesi konusunu görüşüyor. Aynı zamanda unsurların üretim olasılığını, orada neler üretebileceğini görüşüyoruz, dedi. S-400'ün çok karmaşık bir teçhizat olduğunu, üretimine sıfırdan başlamasının gerçekçi olmadığını belirten Çemezov, Rusya ile Türkiye arasında askeri, teknik ve diğer alanlarda işbirliği olasılıklarının bulunduğunu kaydetti. Çemezov, S-400 anlaşmasının bir NATO ülkesinde gerçekleştirilmesi bakımından eşsiz bir anlaşma olduğunu da ekledi. Çemezov, Türk partnerlerimizle başka teçhizatlar üzerinde de konuşuyoruz, olasılıklar mevcut dedi. Çemezov ayrıca ellerinde S-400 füze savunma sistemlerinin yer aldığı ülkeler de dahil olmak üzere bir dizi ülkenin yeni S-500 sistemlerini satın almakla ilgilendiğini söyledi. Gazetecilere konuşan Çemezov, S-500'lerle ilgili yurt dışından alıcılar sistemlerle ilgileniyor. Ancak bunların kim olduğunu söylemeyeceğim. Aralarından bizden S-400 satın alanlar da var ifadelerini kullandı. S-400 şu anda Çin ve Türkiye'nin elinde bulunuyor. Bunun yanı sıra Hindistan'la da sistemlerin sevkiyatı için anlaşma imzalandı. Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Alexey Krivoruchko, ordunun ilk S-500'leri 2021'de almayı planladığını, seri sevkiyatınsa 2025'te başlayacağını ifade etmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli gazetelerinden biri olan New York Times, ABD Temsilciler Meclisi'nden geçen S-400 hava savunma sistemi alımı sebebiyle Türkiye'ye yaptırım konusuna ilişkin önemli bir yazı ele aldı. Yazıya göre ABD'li yetkililer Türk mevkidaşlarını Trump yönetiminin kongre yaptırımlarına karşı çıkmayacağı yönünde bilgilendirdi. Ayrıca bu yaptırımların Mısır, Hindistan ve Suudi Arabistan'a Rus sistemleri satın almaması uyarısı olduğunu ifade ettiler. Yetkililer, Biden'ın Türkiye'ye tekrardan Batı bloğuna çekip Rusya'ya daha fazla yaklaşmasını engellemesi gerektiğini belirtti. Türkiye kendini izole edilmiş hissediyor ifadelerini kullanan Türk yetkili önemli açıklamalarda bulundu.
Türk yetkili, ABD'nin Girit'te savaş gemisi konuşlandırması, Türkiye'nin artık bölgedeki kilit müttefik olmadığının sinyalini verdi tespitinde bulunurken, Biden yönetiminin S-400'lere yaklaşımının ilk sınav olacağını belirtti. Biden'ın danışmanları Türkiye ile geleneksel ve teknik diplomasi kanalları üzerinden bağlantıya geçeceklerini, daha önce Trump ve Erdoğan arasındaki ani görüşme trafiği gibi bir iletişime yaslanmayacaklarını söylediler. Bu bizim için iyi bir gelişme diyen Türk yetkili, Biden'ın danışmanları düşük seviyeli görüşmelerde tavizlere hazır olduklarını söylediler ifadelerini kullandı. ABD'nin NATO daimi temsilcisi Kay Bailey Hutchison, Washington'ın Türkiye'nin S-400 füze savunma sistemleri konusundaki tutumunu değiştireceğini umduğunu belirtti. Video konferans yöntemiyle basın toplantısı düzenleyen ABD'nin NATO daimi temsilcisi Kay Bailey Hutchison, Sinop'ta tüm hedeflerin vurulduğu S-400 atış testlerinin ardından Washington'da artan rahatsızlığa ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Hutchinson, bu savunma sistemini devreye almadan önce Türkiye'nin bunun sonuçlarını anlayacağını umuyoruz. Türkiye'nin bunun üzerine düşüneceğini ve hata sonucu aldıkları bu kararı geri çekeceklerini umuyoruz, dedi. ABD'li diplomat, S-400 meselesinin Washington'la Ankara arasındaki ilişkilerde ana rahatsızlık faktörü olduğunu ekledi. Türkiye S-400'leri 16 Ekim'de ilk kez test etmişti. Test kapsamında fırlatılan 3 füze hedefleri başarıyla vurmuştu. Bu durum Washington'ı bir kez daha rahatsız ederken ABD Dışişleri Bakanlığı Siyasi ve Askeri İşlerden sorumlu Müsteşar Yardımcısı Clark Cooper, Türkiye'ye Rusya'dan S-400 hava savunma sistemleri alımı ile ilgili olarak yaptırımları kesin olarak düşündüklerini söylemişti. Hulusi Akar da konu hakkında açıklama yaptı. Akar, S-400 tedarik süreci siyasi, askeri, ekonomik ve teknolojik boyutlar dikkate alınarak takip edilmekte, sistemin kontrol ve hazırlıklarına planlandığı şekilde devam edilmektedir ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanı Akar, Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğini belirterek, ortak merkezin inşasının başlaması için çalışmalar devam etmektedir dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, mecliste devam eden bütçe görüşmelerinde kürsüdeydi. Akar, Doğu Akdeniz'den Libya'ya, terörle mücadeleden yerli ve milli savunma sistemlerine kadar kapsamlı bir sunum gerçekleştirdi. Akar, Azerbaycan'da kurulacak Türk ve Rus ortak merkezinin inşa çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında olduğunu bir kez daha vurguladı. Bakan Akar, ortak merkezin inşasının başlaması için Türkiye, Azerbaycan, Rusya arasında çalışmalar devam etmektedir. Türkiye bundan sonra da tüm imkanlarıyla Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında olmaya devam edecektir açıklamasında bulundu. Bakan Akar, Doğu Akdeniz'deki gerginliğin sebebinin Yunanistan olduğunu bir kez daha vurguladı. Akar, Akdeniz'de gerilimi tırmandırmak isteyen Yunanistan'dır. Maalesef iyi komşuluk çerçevesinde çözüme, barışa uzanan elimiz maalesef hep havada bırakılmıştır ifadelerini kullandı.
Hulusi Akar, Sakarya'daki tank palet fabrikası eleştirilerine de yanıt verdi. Bakan Akar, mülkiyeti ve 116 personeliyle denetimi Milli Savunma Bakanlığı'nda kalmak koşuluyla 25 yıllığına BMC Savunma Anonim Şirketi'ne sadece işletme hakkı devredilmiştir dedi. Bir kere S-400 meselesinin bugüne gelmesi Türkiye'nin tercihi değildir. Bu işin bu noktaya gelmesindeki temel neden de ABD'deki politikacıların tutumu. Türkiye'nin bir hava savunma sistemine ihtiyacı var. Biz bunu NATO'dan, ABD'den temin edeceğiz. Yıllardır Senato'dan geçmez, komisyondan geçmez gibi mazeretler. Sen vermezsen biz bunu temin etmek zorundayız. Türkiye S-400'e yöneldi. İşi bu noktaya getiren ABD'nin katı ve tutucu tavrıdır. Birileri şundan endişe ediyor olabilir. Türkiye milli savunma sanayindeki çıkışı sürdürdükçe Allah'ın izniyle hava savunma sistemleriyle ilgili orta vadede kendi savunma sistemlerini, nasıl atak helikopterlerini, İHA ve SİHA'larını yapabildiyse Türkiye hava savunma sistemi kurabilecek noktaya gelecek. Bunun vermiş olduğu bir telaş da mümkün. Türkiye'nin talep ettiği savunma ve güvenlik sistemlerini karşılamakta ağır davranan ve her fırsatta erteleme siyaseti izleyen ABD'yi korku sardı. ABD Savunma Bakanlığı Sözcüsü Jonathan Hoffman, Savunma Bakanlığı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından da teyit ettiği üzere Türkiye'nin 16 Ekim'de yaptığı S-400 hava savunma sisteminin testini en güçlü şekilde kınıyor açıklamasını yaptı. Türkiye, hava savunma sistemini güçlendirmek için 2017'de Rusya ile imzaladığı 2 milyar 500 milyon dolarlık S-400 anlaşması kapsamında S-400'ler geçen yıl Türkiye'ye teslim edildi. Uzun süre bekletilen S-400'ler yaklaşık 3 hafta önce test atışları için Sinop'a sevk edilmişti. Füze atış testleri yapılan S-400'lerle ilgili ABD'den tehditvari bir açıklama geldi. Hoffman yaptığı yazılı açıklamada, pozisyonumuz konusunda açık ve tereddütsüz olduk. Operasyonel bir S-400 sistemi Türkiye'nin müttefik olarak ABD ve NATO'ya olan bağlılığıyla örtüşmüyor ifadelerini kullandı.